Bu yaramazlar ne yapıyor burada?
Yes. Mısır ev yaptık.
Bu tahtın üzerinde ne yapıyorsunuz ya?
Yemek yiyor.
Yemek mi yiyorsunuz?
Ev yaptık.
Kuşu yavrusu, kuşu yavrusu var.
Arkadaşlar buzdolabı bile yaptık.
Kuşu yavrusu var arkadaşlar.
Ha.
Kuşu yavrusu.
Hı.
Ne var orada Mehmet? Aa, buzdolabı varmış.
İçinde mısırımız var. Alıyor, yiyor.
Ne var orada?
Aa, galiba.
Kırlangıç yuvası mı?
Baba kırlangıç yuvası olduğunu nasıl anladın?
Aa.
Yuvanın şeklinden oğlum. Ağızlarıyla resmen sanat yapmış adamlar.
Kuşu yavrusu var.
Kuşlar, <laughs> adamlar diyorum ya.
Onları nasıl yapıştırmışlar bantla mı?
Baba bakın.
Evet.
Hakikaten de.
Çamur ve balçıktan.
Oh.
Görüyorsun değil mi?
Aha.
Duyuyor. <laughs>
Allah canlar.
Cihangir, ne yiyorsunuz? Mısır mı?
Mısır döküldü.
Mısır döküldü.
Aa, afiyet olsun size o zaman. Hadi görüşürüz.
Yiyin lan şunları, yiyin lan.
Görüşürüz.
Yiyin.